Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sims ikide üniversite oynamaya devam ediyoruz. Bir değişiklik. Şöyle ki, hızlı bir şekilde bitirmek amacıyla dedim ki nasıl olsa yurttan çıkmayacağım. <laughs> Ee, yurttan çıkacağım zamanlar ya da ilginç şeyler olduğu zamanlar tabii ki böyle full bir oynanış gibi bir şey çekeriz. Yani onu da tam nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama hani e, şeye gelmeden önce, final gelmeden önce, final sınavı gelmeden önce de ne yaptığımızı gösteririm ama o tarz durumlar olmadığı zaman ne yapmaya karar verdim? Tabii ki final saatine az kala kaydı açmaya karar verdim. Çünkü daha yani bir, iki, üç, beş dönemimiz var ve beş dönem için gerçekten e, uzun bölümler istemiyorum. Şimdi final sınavımıza üç <laughs> saat kaldığı için ve bu kadar uykusuz olduğum için uyuyoruz. E, bu nedenden ötürü de zamanı hızlandırmıyorum ki çok fazla. üç saat tabii ki final sınavı kaçırılmasın. iki saat kalacak. Bu arada Masum'un galiba şarjı bitmeye <laughs> başlamış. Bizim orada takılıyor. Bu da biraz sıkıntı olabilir. Özellikle tam şu an için yani. iki saatimiz kaldı. Allah'ım. En azından birazcık sarıya dönsün uykun. Çünkü yani sınava gireceksin ya. Ay. iki saat kaldı. Bu arada biliyorsunuzdur biz bu çocuğu düzenlemiştik. Ee, ya da göstermediysem de videolarda bilmiyorum. Aa, kalk kız, sınavın var. <laughs> Ondan sonra biz bu çocuğu düzenlemiştik. Biraz bu çocukla aramızı yapmaya çalışıyoruz. Hala olmadı. Sadece arkadaşız. Çünkü çocuk sabahın erken saatlerinde çıkıyor. Geliyor geri çıkıyor. Yani bir türlü çocuğu yakalayamadım konuşturmak için. En sonunda da bu kadar böyle arttırabildim ama ah, dinin listesine girdik ve yine tabii ki isteklerimizi tamamlamış olduk. Harika bir öğrenci olarak yeni döneme de başlıyoruz efendim. Süper. Sleeping pijamas diyelim, hemen bir pijamalarımızla uyuyalım. O kar yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Evet ama niye yani <laughs> böyle söylediğimi bilmiyorum. Normalde yağmur yağıyor, seller akıyor. Evet. Kolej. Bence term paper'ını yazmaya başlasın çünkü term paper'ı ne kadar erken bitirirsek bizim için o kadar iyi. Ee, bak sabahın saati. Bugün tatil herhalde ki çıkmıyor hiçbir yere. Sinir oldum.
altmış beş saat sonra yeni final egzamimiz var. Birazcık kendi durumumuzu düzeltip daha sonrasında o çocukla biraz ara yapmaya çalışacağız. Sonra final sınavının yaklaştığı zaman videonun kanalında da final sınavını görürsünüz. Yani ne oldu ne bitti diye. Böyle. Her video iki dönem gibi olsa üç videoda biter bence. Ben bunu bu arada çekerken oynamaya bitireceğim. Yani oynamaya çekiyorum aslında. Şöyle. Ben bunu çekerken oynamak, ben bunu çekerken bitirmek üzerine çekiyorum. Yani sanırsam seriyi bitireceğim. Bu arada neden bunu giyiyorsun? Allah aşkına başka kıyafetin yok mu? Neyse birazcık televizyon izlesin. E, birazcık da yani ne bileyim Play S S X üç oynar. Dersten sonra tabii. Çünkü derste oynayamayacağına göre. Bu çocuk da hala burada gözüküyor. Hiç eğlenemiyorlar. Hep ders çalışıyorlar. Bakar mısınız ne kadar çalışkan arkadaşlarımız var. Hep buralarında ders çalışmaktan eğlenceyi bir türlü sağlayamıyorlar. Ödevini yapmak istiyormuş. Bu arada psikoloji öğrenmek istiyormuş. Kitap okuyarak öğreniliyordu galiba. Böyle bir şey vardı. Study Psychology. Durumunu düzeltmekten çocukla aramızda hiçbir şey olamıyor. Sinir krizi. Bir de gece uyurken beni rahatsız etmeyin diyor. Haydi. E, psikoloji öğrendim işte. Belki şey olmadı. Tam. Level arttırmadık da ondan olmadı herhalde. Neyse değişebilir zaten uyandı mı. Kızım kalk. Yemeğini ye. Allah'ım nerelere uçuyoruz. Nerelere uçuyoruz, nerelere uçuyoruz. Evladım neden bu kadar kokuyorsun? Sen nasıl bir damat adayısın? Ve nereye gidiyorsun bu saatte? Yani diyorum size sabahın köründe de çıkıyor. Geliyorum kapısına dayanıyorum çıkıyor. Kaçıyor bizden bildiğin. Sinir bozucu bir durum. Hanımızı biraz iyileştirmemiz lazım. Sınıf, sınıfa gideceğiz gene galiba. Research da yapmalıyız. Çok şey yapmamız gerek. Hey bir dakika. Alo. Hey girl. Sen benim sevdiceğime öyle hareketler yapamaz. Sen nasıl benim kızımın gelecekteki müstakbel eşine böyle hareketler yapıp etkilemeye çalış. Olacak şey değil. Hiç yakıştıramadım. Çabuk buradan git. Yoksa bozuşuruz ona göre. O benim ve senden daha güzelim. Evet. Bak hala etkilemeye çalışıyor, gördün mü?
Etkileyemezsin. Yapamazsın bunu. Miranda'nın bir saatte dersi var. Neyse derse gitmemiz gerekiyormuş. Üzgünüm bir tanem. Dersten sonra görüşürsünüz. O seksen ikiye kırk. Tamam, bu iş oldu. Hemen valla bak check him out flörtleşmeye başlanabilir. Bu iş oldu arkadaşlar. Neden dışarıda soğukta karda yediğini ben de bilmiyorum. Kendi tercihi olduğunu düşünerekten hiç sorgulamayacağım. Neden Hürrem kıyafeti giydiğini de bilmiyorum. Yine sorgulamamaya karar verdim yani. Hürrem Sultan olmak istiyorsa neden olmasın hani. Şöyle, aa bak hemen de gidiyor konuşmaya. Allah'ım, o da bizimle konuşmak istiyor. Anam bir sarılalım. Evet, çocuğun adı neydi? Chuck'la sarıldık sonunda. Chuck'la sarıldığımıza göre check him out yapabiliriz. Chuck'ı aslında beğenmiyoruz. Nedense. Bizim e, beğendiğimiz kişi özellikleri nerede? Karizmatik, kaslı ve kokmayan, aman Allah'ım. O kokuyordu, görmüştünüz ve <laughs> sanırım ondan olmuyor. Evet, e, neden olmasın yani. Ama galiba bizim bunu değiştirecek her simde bir serumumuz var diye biliyorum. Şu. Bunu içelim. Ve kahverengi saçlı falan yapalım ki bir daha bir check him out yapsın. Ay hoşlandık ama. Böyle bir elektrik alamadık ama hoşlandık yani. Kahve saçlı. Stingy değil, e, şişman diyelim. Çocuk kokuyor çünkü ya. Onu değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi check him out yap. Bak nasıl beğeneceksin. Charm. Sonra bir daha. Bak şimdi nasıl değişecek gönlünde. Bak. Bak.
Reloba.
Eh fena değil dedi yani. <laughs> Çok tatın dedi. Çok tatın. Ee, suggestion ondan sonra gelebilen de onu sırası var bu arada bakın. Sims ikide ilişki ilerletirken sırası var. Zaten yavaş yavaş açılıyor her şey. Ee, normalde. Mesela işte Charm'la başlıyorsunuz. Sonra Suggestion, sonra Sweet Talk çıkıyor. Sonra Hold Hands çıkıyor. Eğer ki çıktığı anda yapmaya kalkışırsanız büyük ihtimalle reddedilecektir. Çünkü arayı biraz arttırmanız gerekiyor. Arttırmazsanız kabul etmiyorlar. Ne zaman ki arttırdığınızdan emin oldunuz, yani bir hoşlanma vesaire bir şey çıktı yani, o zaman ilerletebilirsiniz ama onun dışında tehlikeli çünkü kabul etmezse bozuluyor.
Jima.
Cameron'a tanıştırabiliyor muyuz? Ama Cameron kim? O Best Friends Forever. Sweet Dog. Bakın. En yakın arkadaşımız oldu, hoşlantımız oldu, crush'ımız oldu ve arkadaşımız olarak şey yapıyor. Şimdi Allah, bir dakika. Evet arkadaşlar. Kızımız Miranda Brooks'un first kiss'i ne sizlere sunmaktan gurur duyuyorum. <laughs> Miranda ve e, bu çocuğun adı Chuck'tı. Chuck'ın ilk öpücüklerini hep birlikte izleyeceğiz. Umarım duvarlardan dolayı görememezlik olmaz. Evet, başlıyoruz.
Shamonosta.
Çok tatlılar. Çok mutlu oldular. Gerçekten çok tatlı bir çift oldular bence. Ya ben sizi yerim ama. Ya o durduk yerde kokan bir sevgilisi var. Ee, bir de bir romantik bir sarılın. Daha fazlasına gerek yok. Biz artık durumumuza, şeyimize bakalım. Ödevimizi falan yapalım. İlişkileri birazcık kenara koyalım. Sonuçta bizim de bir yani ilişki dışında akademik bir hayatımız var. yirmi bir saat sonra arkadaşlar final exam'i geldiğinde görüşelim. Tamam mı? Aa, aa, Miranda'nın final exam'i bir saat sonra dedi. Aa. Kaçırmadık, kaçırmadık. Final exam'i kaçırmadık. Evet. Miranda'nın finalini kaçırmadık. Şimdi Miranda finale gitti. Yani bence A plus alır. Neden almasın yani? Alır mı? İnşallah alır. A da alsa olur. E, plus'ına gerek yok. A da alsa olur. B'yi almasın da. Bu yılını da bitirsin. İkinci yılını da bitirsin artık yani. Bir zahmet. Bitir. Bitir evladım. <laughs> Bitir çocuğum. İlk yıl gezdi, tozdu, derslerine odaklandı. Oo. Miranda'nın aspiration'ını değiştirmek ister misin diye soruyor. Ay Miranda ailevi olsan. Çocuk falan yapmak istiyorsun böyle. Değiştirdim aspiration'ını. Bunları da değiştirebiliyorum bu arada ama değiştirmeyeceğim. Aa, bir dakika, değiştirsem mi acaba? Hmm. Bilemedim. Neyse kalsın.
Karizmatik kalsın. Miranda Junior oldu artık ve B almış. A plus istiyorduk ya da A olsun diyorduk, olsun. Ama kötü bir e, tabii sonuç değil. Ondan sonra yani e, bu yıl artık hani e, son değiştirme şansınız bu arada, okuduğunuz bölümü değiştirme şansınız oluyor. Onun dışında bu yılda değiştirmezseniz geri dönüşünüz yok senior'da yani. E, bu arada e, arkadaşlar bu teyze geldi. Madeline Rodiek. Kendisi bize Alaaddin'in sihirli lambasını <laughs> bırak. Neden ben de bilmiyorum. Olup olmadık yerden sihirli lamba çıkıyor. Evet. Neler yapabiliyoruz? Bir onu bir göstereceğim. Şimdi şöyle Alaaddin'in yaptığı gibi bir güzel ovalıyoruz. Ovalıyoruz, ovalıyoruz. Çıkmıyor. <laughs> Dermişim. Tabii ki de çıkıyor. Bir tane cini çıkıyor ve üç tane hakkın var, ne dilersin diye söylüyor. Daha sonrasında dileyebiliyoruz. Bana işte e, para ver, bana işte ölümü engellettir, bana güzellik ver, bana zekilik ver diye biz para isteyelim. Bir tane. Sonra da bu bölümü bitirelim. Evet. Miranda şimdi Cin'den para istemeye gidiyor. Ben Hürrem Sultanım, zengin olmam lazım diyor. Bana para ver diyor. Evet. Ben para istiyorum. Bana lütfen para ver. Emriniz emrime, emriniz emrimdir. Size paracıklar verdim. Parayı alayım kimse almadan. Parayı al evladım. Hop. Cebine koy. Of, on bin geldi. Çok zengin olduk. Hadi. Seni, seni dismiss etmeyeceğim. Seni dismiss etmeyeceğim. Ölümü şey yapalım desek ters tutarsa ölebiliriz. Burada da yani bana zekilik ver derse belki ters tutar falan, bilmiyorum. Güzellik ver deyince de ters tutabilir. O yüzden onları şimdilik bir bırakalım. Ama e, belki daha sonrasında yine para mara isteriz ya da deneriz onları da, ama şu an için denemek istemiyorum. Bu arada aşık da olmak istiyormuş. Onu da bir kilitleyelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere bu bölümde bir dönemi daha bitirdik. Junior dönemini, yok, e, Sophomore dönemini bitirdik ve Junior dönemine girdik. Ve Junior dönemini de bitireceğiz ve daha sonra da Senior dönemiyle kapatacağız bu mükemmel seriyi. Geldiğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada başta söylemeyi unutmuştum. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz hala abone ol tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz ve zil tuşuna basıp bildirimlerinizi açarak da ileriki videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Bye bye.